Herkese merhaba, Mad Money izleyicileri. Bugün Wall Street'te zirveye çıkmak isteyen herkes için adeta bir kutsal kitap olan bir kitaptan bahsedeceğiz. Bir borsa spekülatörünün anıları. Edwin Lefevre tarafından yazılan kitap, efsanevi yatırımcı Jesse Livermore'un hikayesini ve onun borsa bilgeliğini içeriyor. Kitap, borsanın iniş çıkışlarını bu dünyanın tam ortasında yaşamış ve nefes almış bir adamın gözünden anlatıyor. Livermore, sıradan bir borsa panosu görevlisi olarak işe başladı ve zamanının en zengin yatırımcılarından biri olmak için çok çalıştı. Bu kitap sıradan bir kitaptan çok daha fazlası dostlar. Bu kitap yatırım psikolojisi ve stratejisi üzerine bir ustalık dersi niteliğinde. Livermore'un piyasa davranışına, insan doğasına ve disiplinin önemine ilişkin görüşleri o günlerde olduğu kadar bugün de geçerliliğini koruyor. Şimdi sıkı durun. Çünkü Jesse Livermore'un dünyasına dalacağız ve inanılmaz başarısının sırlarını ortaya çıkaracağız. Gelin gelmiş geçmiş en iyi günlük yatırımcı olan Jesse Livermore'dan bahsedelim. Bu adam borsa kariyerine on dört yaşında başlamış bir efsaneydi. İşe borsa panosu görevlisi olarak başladı. Tüm gün boyunca hisse senedi fiyatlarını yazıyordu. Ama Livermore farklıydı. Rakamlara karşı bir yeteneği ve piyasa modellerini hissedebilen altıncı bir hissi vardı. Piyasadaki cesur hamleleri nedeniyle ona cesur çocuk diyorlardı. Risk almaktan korkmuyordu, hisse senetlerini neredeyse doğaüstü bir şekilde tahmin etme yeteneğiyle alıp satıyordu. Livermore'un hikayesi tam anlamıyla sıfırdan zirveye çıkmanın öyküsüdür. Piyasaların heyecan verici zirvelerini ve ezici düşüşlerini yaşayarak servetler kazandı ve kaybetti. Peki bu Wall Street efsanesinden neler öğrenebiliriz? Bizden ayrılmayın. Çünkü Livermore'un başarısının sırlarını ortaya çıkarmak üzereyiz. Livermore'un yolculuğu hep güneşli ve güzel değildi. Birçok kez iflas etti. Çoğu insanı kaçmaya zorlayacak kadar ağır kayıplar yaşadı. Ama Livermore'u farklı kılan şey şuydu. Her zaman eskisinden daha güçlü ve daha zeki bir şekilde geri döndü. bin dokuz yüz yedi ve bin dokuz yüz yirmi dokuz piyasa çöküşleri sırasında yaptığı efsanevi açığa satışlar gibi en büyük kazançları onu bir Wall Street devi yaptı. Piyasayı okumakta, ne zaman döneceğini hissetmekte inanılmaz bir yeteneği vardı. Ancak genellikle kendi inadı ve kendi kurallarına uymayı reddetmesi nedeniyle yaşadığı kayıplar da bir o kadar büyüktü. Livermore'un hikayesi, piyasaların öngörülemeyen doğasını yansıtan bir duygu montagnesidir. Bu hikaye, borsanın yüreklilere göre olmadığının bir hatırlatıcısıdır.
Livermore'un gizli formülü neydi? Piyasayı nasıl sürekli alt edebiliyordu? Aslında süslü algoritmalara veya içeriden gelen bilgilere güvenmiyordu. Livermore, günümüzün dijital çağında kaybolmuş bir sanat olan şerit okumada ustaydı. Hisse senedi fiyatlarını ve işlem hacimlerini gerçek zamanlı olarak gösteren borsa şeridini inceleyerek saatler geçirirdi. Ona avantaj sağlayacak modeller, trendler ve anormallikler arardı. Livermore, piyasanın kendisinin nihai gösterge olduğuna inanıyordu. Fiyat hareketlerini ve işlem hacmini dikkatlice gözlemleyerek piyasa duyarlılığındaki değişimleri tahmin edebiliyor ve karlı işlemler yapabiliyordu. Söylentiler veya spekülasyonlarla ilgilenmiyordu. Şeridin soğuk, sert verilerine güveniyordu. Livermore'un en önemli derslerinden biri sabrın önemiydi. İşlemlere bir hevesle girmezdi. Piyasanın analizini doğrulamasını, vuruş yapmak için mükemmel anı beklerdi. Bir işe acele etmenin felakete giden bir yol olduğunu biliyordu. Livermore bir keresinde şöyle demişti: "Büyük parayı kazanmamı sağlayan şey asla düşüncelerim değildi, hep beklememdi." Bazen en iyi işlemin hiç işlem yapmamak olduğunu anlamıştı. Livermore'un sabrı sadece doğru giriş noktasını beklemekle ilgili değildi. Aynı zamanda karların artmasına izin vermekle de ilgiliydi. Büyük paranın küçük karlar elde ederek değil, trendi takip ederek kazanıldığını biliyordu. Livermore, piyasanın iki güçlü duygu tarafından yönlendirildiğini anlamıştı. Korku ve açgözlülük. Bu duyguların yargıları bulandırabileceğini ve irrasyonel kararlara yol açabileceğini biliyordu. İşte bu yüzden duygusal kontrolün önemini vurguluyordu. Başarılı yatırımcıların duygularına yenik düşmek yerine onları fethetmeleri gerektiğine inanıyordu. Korkunun yatırımcıların potansiyel karları kaçırarak çok erken satmalarına neden olabileceğini biliyordu. Öte yandan açgözlülük aşırı özgüvene ve pervasızca işlem yapmaya yol açabilirdi. Livermore'un tavsiyesi basitti. Yalnız olmaktan korkmayın ve sadece yalnız olduğunuz için fikrinizi değiştirmeyin. Bağımsız düşünmenin ve duygusal tarafsızlığın piyasada başarı için olmazsa olmaz olduğuna inanıyordu. Livermore, sermayeyi korumanın kar elde etmek kadar önemli olduğunu zor yoldan öğrendi. İşlem hesabınızı yıkıcı kayıplardan korumanın uzun vadeli başarı için çok önemli olduğunu biliyordu. Para kaybetmeyin kuralına göre yaşıyordu. Zararları azaltmaya inanırdı. Bir işlem istediği gibi gitmiyorsa zararlarını en aza indirerek hızlı bir şekilde çıkardı. Livermore ayrıca pozisyon boyutlandırmanın önemini de vurguladı.
Sermayesinin küçük bir yüzdesinden fazlasını asla tek bir işlemde riske atmadı. Bu, piyasa fırtınalarına göğüs germesini ve bir dizi kayıptan sonra bile oyunda kalmasını sağladı. Sermayeyi korumanın sağlam bir yatırım stratejisinin temeli olduğuna inanıyordu. Belki de Livermore'un en büyük mirası hatalarından ders çıkarma isteğidir. Yanlış olduğunu kabul etmekten korkmuyordu ve kayıpları büyüme fırsatları olarak görüyordu. Stratejisini geliştirmek için hem başarılarını hem de başarısızlıklarını analiz ederek işlemlerinin ayrıntılı kayıtlarını tuttu. Yatırımcılar geçmiş işlemleri dikkatlice inceleyerek davranışlarındaki kalıpları belirleyebilir, güçlü ve zayıf yönlerini anlayabilir ve yaklaşımlarını geliştirebilirler. Livermore'un hatalarından ders çıkarma isteği, alçak gönüllülüğünün ve kendini geliştirme konusundaki sarsılmaz arzusunun bir kanıtıydı. Piyasanın sürekli geliştiğini ve yatırımcıların hayatta kalmak için uyum sağlamaları gerektiğini anlamıştı. Onun hikayesi, borsanın sürekli öğrenme yolculuğu olduğunun bir hatırlatıcısıdır. Peki, bugünün yatırımcıları neredeyse bir asır önce borsa şeritleri okuyan bir adamdan neler öğrenebilir? Aslında çok şey. İşlem araçları değişmiş olsa da yatırımın temel prensipleri aynı kalmıştır. Livermore'un piyasa psikolojisi, risk yönetimi ve duygusal disiplin konusundaki görüşleri o günlerde olduğu kadar bugün de geçerliliğini koruyor. Elbette artık artık borsa şeritlerimiz yok ancak gerçek zamanlı grafiklerimiz, teknik göstergelerimiz ve emrimizde bir dizi analitik aracımız var. Livermore'un sabır, disiplin ve duygusal kontrol vurgusu günümüzün hızlı tempolu, bilgi yüklü piyasasında her zamankinden daha önemli. Bir borsa spekülatörünün anıları, deneyim seviyeleri ne olursa olsun her yatırımcının okuması ve tekrar tekrar okuması gereken zamansız bir klasiktir. Bu kitap, piyasanın karmaşık ve sürekli değişen bir canavar olduğunun ve başarının sadece şanstan veya sezgiden daha fazlasını gerektirdiğinin bir hatırlatıcısıdır. Jesse Livermore'un hikayesi, sıkı çalışmanın, kararlılığın ve piyasayı derinlemesine anlamanın gücünün bir kanıtıdır. O, Wall Street'te silinmez bir iz bırakan gerçek bir öncü, işinin ehliydi. Mirası, dünyanın dört bir yanındaki yatırımcılara ilham vermeye devam ediyor ve bize doğru zihniyet ve yaklaşımla piyasada her şeyin mümkün olduğunu hatırlatıyor. Bir borsa spekülatörünün anıları, sıradan bir kitaptan çok daha fazlasıdır. Borsada başarıya giden bir yol haritasıdır.
Yatırımın inceliklerini, piyasanın psikolojisini, disiplinin ve duygusal kontrolün önemini anlamak isteyen herkesin mutlaka okuması gereken bir kitaptır. İşte böyle dostlar. Cesur Çocuk, efsane Jesse Livermore. Derslerini ciddiye alın, yöntemlerini inceleyin ve kim bilir, belki bir gün siz de kendi Wall Street başarı hikayenizi anlatıyor olursunuz.